Ben söyleyebilir miyim? Benim herhalde Gaye ile sorunum var. Ben bunu bayağı bir inceledim, gözledim. Buna karar <laughs> verdim yani.
Nedir sorunu?
Yani birbirimizle herhalde sorunumuz var.
Benim fikrim değişmedi biliyor musun Gaye üzerine?
Ondan sonra ha mesela, mesela Gaye de mesela şey yapıyor bana.
Ben hala aynıyım.
Arada mesela söylüyor. İşte diyor bak diyor hani mesela bir şey oluyor işte o arada bir şey söylemişsin sen ona. Mesela ters cevap vermişsin falan. Hiç farkında bile değilim halbuki ben. Şey dedi mesela bak dedi hani görüyorsun değil mi dedi hani bana karşı bir gıcıklığı var galiba falan dedi. Ondan sonra ben dedim ki hayır sana karşı bir gıcıklığı yok dedim onun. Ondan sonra ben dedim hiç duymadım bile dedim. Ondan sonra ya mesela bir şey oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Kendisi benden rahatsızlık duymasa, anlatabiliyor muyum? Duymasa benim yaptığım tepkiyi görmez.
Sabah sinirlerim bozdu benim.
Ben farkındayım ki Hakan aslında rahatsız oluyor. Bu bandı alıp mesela en son yukarıda.
Ha tabii rahatsızım.
Buralarına vurmalar. Ben sürekli bir insanın bana dokunmasına ben rahatsızlık duyuyorum açıkçası. Ve o insanın da rahatsız olduğunu düşündüm. Dedim ya otur insanları rahatsız etme dedim ya. Ben şaka yaptım ama biraz da ciddiydim. Ben bile rahatsız oldum. Sürekli bıdı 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 of ya. Anlıyor musun? Of yani. Ben bana ahkam kesilmesini sevmiyorum. Herkesin bildiği kendi ailesinden öğrendiği şeylerdir. I ı, öyle değil. Böyle. Yapıyorsun, yanılıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yaptın, yanıldın. O yüzden e, kimse kimseye karışmasın.
Ben içeride de onu söyledim ama. En sevmediğim huyun dedim Gaye.
Hı.
Bunu biliyorsun dedim. Her şeyi dedim ben biliyorum deme.
Ben diyorum bana yaptığı sürece terslenir. Terslendiği sürece de şunu düşünecek. Berrin'in benimle bir problemi var.
Ha öyle düşünüyorum.
Ama kendinde hiç düşünmüyor. Ben ne yaptım acaba demiyor.
Ahkam kesmek diyorsa aynısını o, o da yapıyor. Yani ilk önce insan kendinde de bir bakmalı ki karşısındakine de yorum yapabilmeli eğer böyleyse. Benim hiçbir problemim yok. Sadece Özlem'le çok iyiyim. Çünkü en iyi anlaştığım diyeyim.
Şunu sormak istiyorum yani hangi arada derede bu kadar yakın zamanda samimi olabildiğini düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum ben derdim? Yani ben Gaye'den kaynaklandı, Gaye'den kaynaklandı.
Peki bu Gaye'yi mi sadece yoksa Özlem'e de soruyor musun?
Özlem'de bir şey göremiyorum.
Hı hı.
Yani Gaye'nin sürekli onu çekmelerinden dolayı Özlem de o tarafa, yani benim Özlem'de bir problemim yok ama Gaye'den kaynaklandığını düşünüyorum.
Hmm.
Bugün de kendisiyle onu konuşacaktım. Yani bir çekme söz konusu var yani gözümüzle görebileceğimiz. Hatta ben Aynur'la bunu konuşurken dedim ki Gaye'nin savunması da aynen bu şekilde olacak dedim. Kelimesi kelimesine söyledim. E, aynı şeyi de sen Aynur'la yaşadın, yaptın falan filan diyeceğini de bekledim hatta demedi. Ama benim düşündüğüm her şeye bu şekilde cevap verdim.
Gaye gelip seni çekiyor mu Özlem?
Gaye beni çekmiyor Öykü Hanım. Ee, tam aksine bizim Gaye ile paylaşımımız çok farklı ya bu evin içinde. Yani ben Berrin'le de teke tek ikimiz konuştuk bu konuyu hatta. Dedim ki hani yanlış anlıyorsun Gaye'yi yani. Sana bir şeyi yok, seninle bir sorunu yok. Yani onun sadece benimle paylaşımı ayrı, benimle paylaştığı bir şeyler var ve onunla Dediği gibi Gaye'nin de hani ikimizin arasında biz çok iyi anlaşıyoruz o konuda ama bu demek değildir ki Berrin benim ikinci planda atılmış arkadaşım. Aynı şekilde onunla ayrı şey paylaşıyorum, Aynur'la ayrı şey paylaşıyorum. Hepsiyle başka ama e, Gaye'nin Gaye ile paylaştığımız şeyde Gaye o konuyu bir tek benimle paylaştığı için öyle görünüyor.
Ve şimdi Berrin'i karar odasına alıyorum.
O bana bilmiyor onların paylaşımını.
Yok hayır, ben bu şekilde hissettiğini bana söylememişti.
Ben ona söyleyemiyorum paylaşımlarını, tamam mı?
Ben de ona göre davranırım artık.
Bu işin çözülmesi için bir takım paylaşımları o zaman ufak da olsa genişletmeden izah etmemiz gerekiyor.
Tabii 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 tabii.
Biz bu, bu konu hakkında konuşuyoruz.
O konuda katılıyorum.
Ben izah etmeye çalıştım. Dinlemediyse o onun problemi.
Ama onu geç ama Gaye, onu geç.
O onun problemi.
Şimdi o burada şaka yapıyor. Ben onu çektim sordum sonra. Bak dedim Gaye böyle böyle söyledi bana dedim. Alınmış dedim orada. Sen söylüyorsun hani bak ben alınmadım aynı ama onun söyleyiş tarzını duydun mu diye bana sordu şimdi dedim. Hayır dedi, yemin ederim ben öyle bir şey yok dedi. O zaman o benden gıcık alıyor ki her yaptığım batıyor ona dedi. O da haklı kendince. Sen ona izah etsen, konuşulan şeyi anlatsan.
Aslında hiçbir şeyiniz yok ha. İşte ben bunu anlatmaya
Yok
Ondan sonra o
çalışıyorum aslında yani.
anlatmayacağım, anlatmayacağım,
zaten
Ben de geçen gece konuştum Berrin'le.
anlatmam da.
ya işte böyle tepki verirsen o zaman böyle sonuna kadar
Yok yok problem yok.
Tepki vermiyorum, anlatmayacağım, gitsin.
da gider yani.
Aynen problem yok problem.
Gitsin, anlatmayacağım.
Aslında yani hani karışmak gibi değil.
Ama işin Gaye'nin verdiği yanlış. Yanlış tepki veriyor.
Yanlış değil.
Karışmak gibi değil. Mesela ben
O seninle konuşacak zaten.
Anlatmayacağım.
Bak sen bu an şu, şu, şu hareketinle onun seninle konuşmasına ait kapıları da kapatıyorsun kendine.
Hayır ben kapıları kapatmıyorum. Bak aynı o konuyla ilgili ben konuşmak istemiyorum.
Kapatıyorsun. Çünkü fevrileşiyorsun bak, hani sinirleniyorsun.
Hayır o konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Tamam ya.
Berrin,
Efendim?
zarfını kapatırken sana bir sorum olacak.
Evet.
Özlem'le ilgili ya da diğer yarışmacı arkadaşlarınla ilgili en azından çok samimi gördük sizi. Ve şimdi bir uzaklaşma demek ki Gaye'ymiş sebebi. Bunun dışında bizimle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Evet. Bilmiyorum ya, ben Özlem aslında iyi bir insan gerçekten, Özlem'i seviyorum ama değişmesini istemiyorum. Yani artık tek güvencem o kaldı diyeyim.
Hı hı.
Ve onun değişmesini istemiyorum. Çünkü onu seviyorum ve hayal kırıklığına uğramak istemiyorum. Onunla ilgili düşüncelerimde.
Yani aslında Özlem'le ilgili de bazı çekincelerim var.
Yani.
Ee, gördüğün farklı davranışlar var. Ama en azından Ebru'ya koz vermemek adına mı bunu içinde tutuyorsun?
Yani evet.
Ya da dengeleri sarsmamak adına mı biraz?
Ya kimsenin diline düşmek gerçekten istemem. Aa, ben demiştim, aa, ben sana en başında demiştim. Ben her zaman e, Özlem'i de savundum. İlk haftalarda da aynı şekilde. Hala da savunurum ve savunuyorum. Kimsenin diline düşmeye gerek yok ki e, diline düştüğüm insanların da her şey ortada. Hiç gerek duymuyorum. Dışarıya da bir takım şeyler vermek istemiyorum ama.
Peki, Özlem'le ilgili farkına vardığın şey neydi?
Ya eğer ben Özlem'in en yakın arkadaşıysam öyle idim diye düşünüyorum.
Bana bir şekilde sıfır bir Mustafa'yla bir şeyler hissettiklerini artı bana gördüğü rüyaları anlatmasını beklerdim ki eğer en yakın arkadaşı olarak görüyorsa beni, ki ben gerçekten öyle görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunu isterdim. Kırıldığım noktalarım bunlar yani benle paylaşmaması, paylaşma zorunluluğu da yok. Ama ben Gaye'nin bizim aramızda açmayı, çünkü Gaye gerçekten tek başına kalmaya başlıyor. Çünkü Aynur'la gerçekten çok fazla bir diyaloğu yok. E, Bikem'le tartışmaları var. E, Özlem kaldı. Benimle de gerçekten çok net iyi geçinemiyor. Bu ortada olan bir şey. E, Özlem kaldı.
Hı hı.
Özlem'le bir tek bir şeyler paylaşabilir ve benden tabii ki uzaklaştırmaya çalışıyor. Ben bunu kesinlikle düşünüyorum ve e, Özlem'in saf ve çok iyi niyetli bir insan olduğunu düşünüyorum. İyi, kötü niyetli değil, iyi niyetiyle Gaye yaklaştığında eminim.
Teşekkür ediyorum Berrin.
Rica ederim.
Ayrılabilirsin karar odasına.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Gaye, görüşme odası.
Sırada kim var?
on bir Gaye.
Gaye. Hemen karar odasına alalım seni. Gaye.
Efendim?
Zarfını kapatırken bizimle paylaşmak istediğin herhangi bir şey varsa seni dinliyoruz.
Evet var Öykü Hanım. Ee, ben, benim burada evde hiçbir arkadaşımla problemim yok. Onların benimle olsa da önemli değil. Ben onların e, yüzlerine de söyledim. Her zaman da bu böyle olacak. Problemim olan kişiler belli benim kafamda. Bikem, Cankan ve Ebru.
Hı hı.
Ee, davranışlarından ve hareketlerinden rahatsız oluyorum. Ve huzursuz olduğum noktalar oluyor. Ben e, huzursuzluğa, kavgaya gelemeyen bir insanım.
Ama evin içerisinde de huzursuz eden bir karakter olarak görünüyorsun. Şu anda ortak bir e, kanı bu.
Evet.
Peki Gaye, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Şimdi isim yazıyorum.
Zarflarını lütfen.
Teşekkürler.
İyi akşamlar. Ve şimdi on iki Aynur karar odasına lütfen. Zarfı kapatırken bizimle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Ha, Ebru için bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ee, dışarıdan tepkiler aldım, evet. Ee, herhangi bir samimiyetim yoktur. Kendisi geliyor yanıma. Hayır ben seninle konuşmayacağım git demiyorum. Artı dediğim gibi e, o benim can düşmanım değildi. Ben onun can düşmanıyım. E, o yüzden bu sorunun ona sorulması gerekiyor. Ne, ne oldu da Aynur'da ne değişiklik gördün de şimdi seviyorsun. Aynur'la sohbet etmeye gidiyorsun, yanına konuşuyorsun. Bu soruyu kendisine soracağız. Bizzat aslında.
Peki içeri girince sen sor bakalım.
Hı hı. Tamam.
Özlem karar odasına lütfen.
Hı. Memnuniyetle.
Karar odasından ayrılmadan önce bizlerle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Berrin'le Gaye olan, olayında hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Yani tamamen birbirlerini yanlış anlıyorlar. Ee, bir sorun yok ya. Onların arasında bir sorun yok olmayacağına da inanıyorum. Şimdilik öyle yani. İkisi bir arada oturup konuştukları zaman bir sorun olmadığını ikisi de görecek. Dışarıdan gelen
Ha işte ben de onu soracağım. Rüyalar gerçek olacak mı?
e, şey.